Firar ettim. Yalan yanlış anlattığın bal tadında kelam ile zayi ettiğin aşk isimli sözlerinden firar ettim. Sevmeye tutuklu kalbin zorluğunu bile bile beni sana mahkum eden gözlerinden firar ettim. Bilemedim, yar dediğin yüreğe ateş salanmış, vuslat zarıyla istenen ele ayağa dolanmış, sevdanın kara ceminde külü yüzüne bulanmış, için için yanıp tutan gözlerinden firar ettim. Pusu yemiş umudumun feryadını hiç saydığı, ahtan aşınan ömrümü şu başıma taş saydığı, sulh ceza hakiminin de bir öpmeyi suç saydığı, dudak kıvrımında tüt biten izlerinden firar ettim. Sesinin her tınısını gönlüme nakşettim tek tek, pervasız edayla bana sunulan karşılıksız çek, hep buz kesen duygulara ayaz vurunca fecredek, Temmuz'da bile üşüten yazlarından firar ettim. Dili bağlandı kalbimin, aşkına kıyam dururken, aciz kalemim diz çöktü, göz pınarlarım kururken, sana dair türkülerde mızrabı cana vururken, o kahrolası saf tutan sazlarından firar ettim. Hoyrat bir mühürdü hayat, sancılı göz çukurumda. Boş hayallere bakıp da durmak vebal bu durumda. Kavuşmalara yazdığım şiirleri okurum da, gurbet tadında tenin tuzlarından firar ettim. Duy ey ecel bakışlı yar, gayrı kalmadı bir mana. Dünyanın bütün dilleriyle isyanımdır sana. Attığımız her adımda tuzaklara kana kana uçuruma sürüklenen düzlerinden firar ettim. Filiz Daş.